Merhabalar değerli gezginler. Şimdi Matka Kanyonu'na geldik. Üsküp'te son günümüz. Matka Kanyonu'na tam otogarının yanında bir otobüs durağı var. Orada 60 numara. 60 numara buraya yaklaşık 45 dakikada geliyorsunuz. Ve her 1,5 saatte bir otobüs mevcut. Yani buradan mesela en son şimdi saat 4 küsür, 6'da, 7.30'da ve de 9'da var. Bilginiz olsun, hiç hani taksiyle veya hani araç kiralama durumu hani Üsküp'te çok da gerek yok ama sadece Üsküp merkezde hani şey yapıp gelip oradan araba kiralayıp işte Ohri'ye falan gitmek isterseniz, sonra işte Manastır, işte Atatürk'ün okuduğu okula gitmek isterseniz, işte buraya gelmek isterseniz Matka Kanyonu'na ve diğer işte buranın içine görmek isterseniz araba kiralarsınız. Onun dışında çok araba kiralamak bir durum yok. Zaten her yere ulaşım mevcut. Yani şehir içinde özellikle. Ohrid mesela buradan 15 dolar, 15 euro bir kişi. Yani öyle de şey yapabilirsiniz, gidebilirsiniz. Hani araba sadece hani kişi sayısı fazlaysa iyi. Onun dışında araba kiralamak çok da öyle iyi bir şey değil. Tabii hani konfora düşkünseniz o ayrı ama her yere otobüs gidiyor. Zaten gezginin amacı o. Hani böyle değişik şekilde, değişik yollarla belki yollarda birileriyle tanışarak gitmek. O yüzden Matka Kanyonu ve Üsküp'le ilgili size tavsiyelerim bunlar. Diğer ülkeler için tekrar videoyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.